Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım 267. bölüm ile karşınızdayım. Bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi bilindik, diğeri de 200 bölüm önce yatırım şartlı diye hızlı bir şekilde anlattığım bir site. Bugün yeni site bulamadım arkadaşlar. İşten geldikten sonra 4 saat boyunca site aradım. Ancak yeni açılan site olmadığı için yeni site bulamadım dostlar. Yeni site bekleyen dostlarım bugünlük beni mazur görün lütfen. İlk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz yatırım şartısı olarak 250 TL deneme bonusu veriyor. Bu site eski bir site ancak deneme bonusu sitede yazmadığı için daha önceden bonusu almamış olabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin güncel adresi 1179. Sitemiz 250 TL bonusu sadece slot oyunları için veriyor. 35 katı kadar da bir çevrim şartı var. Bu 250 TL'lik bonus ilk olarak hesabınıza bonus bakiyesi olarak geliyor arkadaşlar. Ve siz çevrimi tamamlayınca ana bakiyenize geçiyor. Ana bakiyenize geçtiğinde çevrimi tamamladığınızı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çevrimi yaparken en fazla 10 TL'lik miktarlar ile spinlemeniz gerekiyormuş. Daha yüksek miktarlar ile spinlerseniz çevrimden sayılmıyormuş arkadaşlar. Haliyle spin satın alımı da yasakmış dostlarım. Hem de zaten çevrimden de sayılmayacağı için anlamı da olmaz. Slot dışında bir oyunda oynayamıyormuşsunuz. Sadece slot oynamanız gerekiyormuş. Deneme bonusu ile yatırım şartısı olarak minimum 500, maksimum da 1000 TL çekebiliyormuşsunuz. Elde ettiğiniz bu kazancı da sadece Papara ya da havale ile çekebiliyormuşsunuz dostlarım. Bonusu üyeliğinizi tamamladıktan sonra canlı yardımdan almanız gerekiyor. Sitenin adı Sekabet. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz önceden yatırım şartlı olarak bonus sunuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 150 bölüm önce bir videosunu yapmıştım ama çok hızlı anlatmıştım arkadaşlar. Almamış olabilirsiniz çünkü o zamanlar şartları çok kötüydü. Sitemiz 50 free spin ya da 50 free bet deneme bonusu veriyor. Free spinleri Pragmatic Play, Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve The Dog House slot oyununa veriyorlar. Spin değeri de 1 TL. Spin satın alımı yasakmış arkadaşlar. Free bet alırsanız da futbol, basketbol ve tenis maçlarında geçerliymiş. 10 katı minimum ikili kombine ve her bir maçında minimum 1.60 orandan çevrilmesi gerekiyormuş. İki bonus içinde bakiyenizi 2000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 200 TL çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız hızlıdan göstereyim. Üye olduğunuzda hesabınızı doğrulamanız gerekiyor gibi bir uyarı alıyorsunuz arkadaşlar. Ancak doğrulamadan da bonusu alabiliyorsunuz. Muhtemelen çekimden önce doğrulama yapmanızı isteyeceklerdir diye düşünüyorum dostlarım. Üye olduktan sonra sağ üstteki profilinize giriyorsunuz. Oradan bonuslar kısmına geçiyorsunuz. Daha sonra bonus talebi kısmı var. Oraya giriyorsunuz. Sonrasında iki bonustan birisini seçip talebinizi iletiyorsunuz. Sitenin adı Hodribet. Güncel adresi de 148. Dostlarım yarın daha güzel siteler arayıp sizlere yatırım şartsız yeni site bulmaya çalışacağım. İnanın elimden geldiğince çok fazla çaba sarf ediyorum. Rica ediyorum siz de bana beğenilerle destek olun. 266 bölüm video çekmişim.
İlla ki bilmediğiniz, deneme bonusu almadığınız siteler paylaşmışımdır dostlarım. Arada bildiğiniz siteler çıkarsa bana kızmayın lütfen. Benim amacım her gün yeni site bulmak, ancak bazen başaramıyorum. Çünkü çok fazla site paylaşıyorum ve yeni açılan site bazen bulamayabiliyorum. Dostlarım, bu iki sitede referans değilim. Benim oynadığım siteleri merak ediyorsanız sol alta bir video bırakıyorum. O videomu izleyebilirsiniz. Sol alta bıraktığım videoda bir tane siteden bahsediyorum. Site ilk yatırdığınız miktarı kaybederseniz sizlere miktarın tamamını iade ediyor. Hiç riske girmeden bahis oynama keyfi yaşatıyor yani size. Sadece sitede şöyle bir durum var. 500 TL yatırdınız, kaybettiniz, 500'ü geri hesabınıza veriyor. Ancak o gelen miktarı hemen çekmek isterseniz arkadaşlar sizi oyalamak amacıyla belgelerinizi isteyip 2-3 gün bekletebiliyor arkadaşlar. Ancak sonuç itibariyle belgelerinizi yollayıp tabii ki de geri miktarı çekebiliyorsunuz. Hiç riske girmeden oynamak isterseniz de sol alttaki videomu izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.